Kullanacağım biftekler dana antrikot olarak aldım, hazırladım. Şimdi ilk önce etleri şöyle zeytinyağı, tuz ve karabiberle hemen bir terbiye edeceğim. Her iki yüzünü de. Etler birazcık bekleyecek. O arada da domates sosunu hazırlayacağım. Evet, şimdi etlerin her iki yüzünü de tuzladım, karabiberledim. Birazcık da zeytinyağına buladım ve bu şekilde marine etmek üzere bir kenara bırakıyorum. Etler beklerken şimdi domates sosunu yapmaya başlayacağım. İki tane taze domates kullanıyorum. Dilerseniz beş taze domatesle de hazırlayabilirsiniz. Domates püresi, domates salçası sosunuza biraz daha kıvam verir, biraz daha yoğunluk ve lezzet katar. Onun için domates püresi kullanacağım. Taze domatesleri küp küp doğradım. Hemen tavayı ısıtıyorum, altını açıyorum ve ilk önce taze domatesleri ekliyorum. Taze domatesler birazcık piştikten sonra üzerine domates püresini ekleyeceğim ve birlikte şöyle bir taşım kaynayacaklar. Sonra fırında pişmeye devam edecek. Tabii içine bir kaşık kadar da zeytinyağı ekliyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Şimdi domatesler pişmeye başladı. İçine bir diş de sarımsak ekleyeceğim. Sarımsağı ezerek de koyabilirsiniz. İnce ince kıyarak da koyabilirsiniz. Hemen şöyle doğrudan içine atıyorum. Sosumuzu en son biberiye ile tatlandıracağım. Taze biberiye koyacağım içerisine. Şimdi domatesler pişerken diğer ızgara tavasında altını yakıyorum. Tava ısındığı anda bu marine ettiğim etleri hızlıca her iki tarafını da çevirip e, bir ön pişirme yani yapacağım. Mühürleyeceğim. Ondan sonra fırın aşamasına geçeceğiz. Şimdi domatesler öldü. Bayağı bir suyunu bıraktı. Domates püresini ilave ediyorum. Şimdi tava epeyce bir ısındı. Terbiye ettiğim biftek dilimlerini sıcak tavaya bırakıyorum.
Şimdi her iki yüzünü de kızarttığım etleri hemen cam fırın kabına çıkartıyorum. Ve sonuncu dilimi ekliyorum tavaya. Şimdi bu etlerimiz fırına gitmeden önce sosumuz da hazır. Evet. Sosun da altını kapattım. Bu iki dal taze biberiyeyi incecik doğrayacağım. Evet. Kıydığım taze biberiyeleri de sosa ilave ettim. Tavanın altını kapattım. Üçüncü dilimi de alıyorum. Üzerine bu hazırladığım domates sosunu dökerek şöyle etlerin üzerini kaplayacak şekilde. iki yüz derece fırında on on beş dakika kadar fırınlıyoruz hızlıca. Ondan sonra servis yapıyoruz. Domates soslu bifteğim fırında pişti, çıkardım şimdi. Mis gibi biberiye ve domates kokuyor. Hemen sıcak sıcak servis yapacağım. Dilerseniz yanına güzel bir yeşil salata ya bir porsiyon pilavla beraber servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.